İyi günler arkadaşlar. Şimdi karışık yağ testi yapacağım. Çok fazla konuşmayacağım. Bazı arkadaşlar kızmış daha önce. Çok konuşuyorum diye. Şu zeytinyağı, şu çiçek yağı, şu tuz ruhu. Bunlara önce zeytinyağı birleştireyim çiçek yağıyla. Eşit oranında açacağım çünkü. Zeytinyağı. Biraz daha katalım. Çiçek yağı. Biraz daha zeytinyağı katalım. Tuz ruhu, tuz ruhu karışık yağ. Karıştırıyorum. Sanırım yeterli. Demek ki yağ bilen karıştırsa bile aradaki fark biraz daha açık galiba. Önceki yağa göre açık. Yani renkte biraz fark var ya. Başka bir fark yok.